Alice Harikalar Diyarı'ndaki Alice, beyaz tavşanın peşinden fiziksel dünyada asla olamayacak, insanoğlunun aklına hayaline gelmeyen deneyimleri bambaşka bir evrende yaşamıştı. Ya da bin dokuz yüz seksenlerde yayınlanan Clementine çizgi filminde yürüme engelli bir kız çocuğu bambaşka diyarlara, geçmişe, geleceğe ve var olmayan evrenlere seyahat ederek dünyada deneyimleyemeyeceklerini deneyimliyordu. Pek çok rapor aslında önümüzdeki üç yıl içerisinde en az bir saatimizi meta evrende geçireceğimizi söylüyor. Bu geçirme sürecimizi nasıl değerlendireceğiz? Nerede sosyalleşeceğiz, nerede seveceğiz, nerede nefret edeceğiz? Fiziksel dünyada yapamadığımızı yapabildiğimiz bir evren bizi etik ve ahlaki açıdan nasıl değiştirecek? Universe, meta evren. Bu tarafa nasıl geçtik? Bir gezegene, bütün bir aleme hükmetmek isteyen ama gezegenler arası yolculuğunu bedensel sınırlarından dolayı gerçekleştiremeyen insan, şimdi ışınlanmayı bir kask, bir gözlük, bir tişört, eldiven giyerek başka evrenlere giderek gerçekleştirebilecek. Konuştuğumuz meta evren bir fikrin de ötesinde. Bir altyapı tasarımından fikrin pazarlanma sürecine, bu fikrin toplum tarafından kabul edilmesine kadar ilerleyen kocaman bir süreç. Bu sürecin içerisinde iş yerleri, kurumlar, C E O'lar, yönetici seviyesindeki herkes nasıl yer bulacak? Sektörlerin yeni çehresi ne olacak? Ya da adalet nasıl sağlanacak? Hadi bir fıkra anlatalım. Bir Karadenizli, bir Fransız ve bir Alman bir meta evrene girmişler. Hikaye bu ya, aynı sahtekar üçüne de aynı araziyi satmış. Kimin evreninde kimin kanunları geçerli olacak? O meta evrene hükmeden hangi şirket kimin hakkını kime verecek? Bu ve benzeri pek çok soru bizi bekliyor. Ya da yedi yaşından beri araba oyunu oynayan bir çocuk. Meta evrende bu araba oyununu oynarken çarptığı her yayayla bonus alıyorsa, fiziksel dünyada bunu yapmayı da yirmili yaşlarına geldiğinde yanlış bulacak mı? Ya da bir avatarla bir araya geldiğimizde, bu avatara karşı duygular hissettiğimizde hayatımızda var olan kişilerden birazcık utanacak mıyız? İşler, aşklar, sosyal hayat, kısaca bildiğimizi zannettiğimiz her şey değişecek. Hazır mıyız bilmem ama hazırlanmak için güzel bir sohbet edebiliriz.